Merhaba, bugün yanlarımızı yani simitlerimizi çalışıyoruz. Öncelikle ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Bir sağ omuzlarımı düşürerek eğiliyorum. Yavaşça, ne kadar yavaş yaparsanız o kadar çok hissedersiniz. Bunu yapabildiğiniz kadar. Biz 15 kere yapacağız. 4, hisset burada. Biraz kal. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi kollarımı bükerek ellerimi birleştirdim. Nefes aldım. Sağ dizimi çekerek sola eğdiriyorum. 1, 2, omuzumu ne kadar çevirirsem o kadar çok yanlarım çalışmış olur. 4, 10 tane yapıyoruz. Siz 15 tane yapabilirsiniz. 5, 6, 7, nefes alıp vermeyi unutmayın. En çok çalıştıran şey nefestir. 9, 10. Şimdi kollarımı kaldırdım. Sadece kalça kesinlikle kımıldamıyor ve kafamız da kesinlikle kımıldamıyor. Omuzlarımızı döndürüyoruz. Nefes verdim. Sadece omuzlar. 2. Karnınızı hissedeceksiniz yanları çektirdiğini. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Birazcık dinleniyorum. Omuzlarımı biraz rahatlatıyorum. Sırt da çalıştı çünkü bundan. Şimdi uzandık, yan yatıyoruz. Dirsekteyim. Ayaklarım birleşik. Elim ensemde. Nefes aldım ve dirseğimle bacağım orta kısımda birleşiyor. Ne kadar öne doğru orta kısma eğilirsen o kadar çok yanlarımızı çalıştırmış oluyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yönümüzü değiştirmeden önce dinlendik. Elimi önüme koydum. Burada kalçamı yükselterek havaya kaldırıyorum. Birazcık yukarıda kalırsan hissedeceksin. 2, 3, biz 5 yapacağız. 4, 10 tekrar yapabilirsiniz. 5 yeterli. Şimdi bu tarafa döndüm.
İlk önce elim ensemde. Nefes aldım. Bacağımı kaldırıyorum. 1. Bacak da çalışmış oluyor yanlarla birlikte. 2, 3, 4, 10 tekrar. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elim önümde. Kalçamı yükseltiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dizüstü çöktüm. Esneyeceğiz. Esnemeyi unutmayın mutlaka. Dizüstü. Ellerim önümde, kollarıma doğru. Birazcık dinleniyorum. Nefes alıyorum. Bunların tekrarlarını siz 15'er tekrar yapabilirsiniz. Daha rahatlatıcı. Yeterli. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.